Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile Lite videosuyla daha karşınızdayım. Yine iş yapamamış bulunmaktayım. Neyse. Var. Challenge yapmayacağım. Neredesin lan? Keşke düşmanım olsan. Silah ver. Abi doğru düzgün silah versene sen bana oyun. M16 ile MK47'yi sevmiyorum. MK47 iyi de. Pompalı challenge ama squad yapacağım. Bir doğru düzgün bir silah ver bana oyun. Hadi. Üst kata çıkmam gerekiyor. Şuradan. Devam. Of. Kaç kilim olacak acaba?
Ne bileyim abi.
Çantayı da ver. Üst katta biri var mı acaba? Bizim adamlar. Abi hiç kimse inmedi mi? Yok. Ben gidiyorum, lootlandığım yeter. İşaret fişeğim. Oha, işaret fişeği buldum. Bir taramalı versen diyorum yani, güzel olur. Cık, vermiyor ya. Adamlar beni rushladığında ben adamlara M16'da bir dakika. Şunu seriye alıp geliyor mu diyeceğim veya tık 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 diye mi sıkacağım? Ben arabayla ezmeyi seviyorum ya. Olamaz. Botçukları öldürmeyin, bana bırakın. Bana bırakın killleri. Önümdeymiş. Aa, arabayı da buldum. Dur bir dakika botçuk ya. K98 mi? Allah.
Bas. Alanın içine takıl. 3 kaskı vardı. M4'ü vardı. Oha, 300 tane mermi mi var? 334. Şurada atılır aslında. Burada da gerçek adamlar gibi duruyor. Şunun çatısına düşmesin de. Ben burada atmayacağım. Korkuyorum. İki kez fişek böyle boşa gitti. Nerede atsam ya? Şunların çatısına düşer diye korkuyorum ya. Ortalık. Öldürürse öldürür, öldüremezse. Bas. Bilmem. Oradayken sıkmıyor şimdi hiç duramam. Bir şeyimi atayım ben bu evde. Dipçi de var. Çık çatısına. Ben de şimdi şu gereksizleri bir atayım. Uzatılmışı buna tak. Bunları buna at. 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 Tamam. Bana bir görünseniz. Şunun arkasında kesin. Lan bana gelmeyin lan. Ben fişeğimi alacağım.
Oha!
Oha! Sıkamadım. Oha derken bağırmak istemiyorum. Böyle çatısına düşsem ne güzel.
Bunlar. Yani iyidir. Araba benim. Kar 98 alacaksan git. Binecek misin? Git be. Ya. Keil bam bam. Ben bunu ne zaman bulmuşum ya? Merhaba, siz kimin fişeğini basıyorsunuz? Selam. Benim fişeğim. Orada arabanın oraya bilmiyorum. Birisini baydım. Demek fişek baskını. Oha, benim arabam boşa gitti. Benim takım arkadaşlarım ne yapıyorsun? Anlamaz mı? Bilin o araba çöp. Ben bak az önceki adamı nasıl bayılttım onu şaşırdım. Bineceğim mi? Bak gidiyorum. Bak giderim. İşte gidiyorum. Bineceğim mi? Basmıyor, turboya basmıyor. O 2 numara tek başına. İyi oynuyorsa ölmez. Kötü oynuyorsa lobi. Tam red zone'un içine oturuyor zaten. Motor patlamış, ne düşünüyor? Yani bundan tehlikeli bölgeler. Tek biz 2 numara kurtarabilir bayılsak. Benim bir şeye ihtiyacım yok. Lan nereye attı beni ya? Loot'ta ne var loot'ta? RPG binin hadi gidelim. Binecek misiniz? Korkuyorum ben bu 4 numaradan ya.
2'yi de alalım bari. 4 kişi olalım. Arkadaşlar bu arada ekip arıyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bineceğim 2 numara. Bayıldın mı lan? Takım arkadaşına sıkıyor. Çok iyi bir ekibim var yani. Takım arkadaşını düşman zannediyor. Lan binecek misiniz ya? 3 numara bak seni burada bırakır giderim. Sen çok biniyorsun. Binmek de bilmiyorum. Razok'tan bir geçelim. Adam var mı? Varsa ateş etsin. Yoksa zaten. Ne oluyor lan? Ben şoförlüğümü diyorum da bana kimse inanmıyor.
Tamam tamam.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok.
Adam var mı? Benzini bitiyor. Çok az kaldı. Benzin bitti oldu. Hadi. Ölüme gidiyorum.
20 gidiyorum. La 20.
Ölmedim ya. Red Zone'dan kurtulabilecek miyiz? Selamünaleyküm. Nasıl ya? Öldü şimdi. Ya bunu mu öldüremiyorsunuz ya? Kar 90. Ya acıdım lan adamlar. Kar 98 güzel yani. Oh shit. Zaten araba hasarlı, istediğin kadar sıkar.
Zaman şak satacağım.
Değişin gülümse. Goodbye. Bize de sıkma.
Şak satacağım.
Beni akıllı arkadaşını kaldırsana. Füzeyi bize atmadı.
Şak satacağım.
Böyle AVM kullanırmışım.
Tamam tamam. İnandım inandım.
Ben de şaşırdım böyle AVM kullandığıma.
Drop'tan bana tek AVM mermisi verebilirsin. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Yok amına.
Onun takım arkadaşı nerede acaba?
Ne bileyim abi.
Burada benim baydığım adam var. Ölmek istemiyorum.
Ama oha ya.
Çatıya çık lan.
Oha. Ama Oha nes ya.
Sen git.
Vay babayın. Babayın mı? Vay babayın tabii ya.
Ne? Abi şaka yapıyorsun ya.
Yok amına.
Yok şaka da yapmıyorum. Abi nasıl birinci oldum?
Ne bileyim abi.
Bir şey daha deneyeyim. Öyle bir bilmiyorum. Çok mutluyum. Mutluluktan havalara uçuyorum. Neyse arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bak. Çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.